İsrail'den geliyor şimdiki domatesimizin tohumları, buğdaylarımız, yediğimiz her şeyi İsrail içine olan hileyi katıyor. Tohum satıyor, böceği katıyor. Evvel ömür boyu böcek görmezdik biz. Şimdi bu, bu, bu domatesin tohumu ta eski atalarımızdan kalan tohum. Bunlar. Eski atalarımızın, buna mor domates derler. Sondajla sulanıyor.
Suyumuz burada.
Ama atmasına ne dersin? Suyun fazlalığını atıyor.
Evet.
yüz metreden atıyor. Biz de böyle bir düzenek yaptık.
Düzenek. Ya kendi doluyor, atıyor buradan.
Evet.
Hmm, sen de böyle hünüyü bunun içerisine.
Böyle düzenek, düzenek yaptık. Aşağı yola gidiyor. E, komşularımız, köylülerimiz su ihtiyacını buradan karşılıyor.
Akarsu gibi, kaynak suyu gibi.
Evet. Kalabalıkta iyice sıkılıyorum. Şey, köyün dışına bir yer yaptım. Kafa dinlemek için.
Tamam, çok güzel, süper yapmışsın. Biz de aynı yaptık emekli olunca. Köyün dışına bir ev yaptık. İnsan şehir boğuyor değil mi?
Evet, evet.
Zamanla kaldıramıyorsun şehrin gürültüsünü, patırtısını.
Aynen. Şöyle insan biraz sakinlik istiyor. Sakin kafayla durmak. İnsanlardan ne kadar uzak durursan o kadar iyi oluyor.
Doğru. Burası tam olarak nereye bağlı? Yayla köyü.
Peki.
Mu Muğla Seydikemer Çobanisa Mahallesi.
Hmm, tamam.
Eskiden köydü. Şimdi büyük şehir olunca Muğla köy statüsünden çıktı, mahalleye girdi.
Biz de büyük şehirliyiz gayet.
Büyük şehirli oldunuz gayri.
Evet.
Antalya'da ne iş yapıyoruz kardeşim?
Ben kuaförüm.
Ha, bayan kuaförü müsün? Erkek, erkek.
Erkek erkek kuaför, evet.
İnsanları temizliyorsun.
Evet, evet.
<laughs> İyi.
otuz sekiz senedir bu işi yapıyoruz. Sıkıldık artık. Yazları kaçıyoruz. Böyle doğayla baş başa bir yaşam sürmeye çalışıyoruz bundan sonra.
Tamam. Hak ediyorsun. Emekli oldun mu? Gel yerleş.
Aynen.
Hobi gibi bir şeyler yap.
İşte hükümetimiz de E Y T'liyiz biz de. E Y T'lilere bir el atsaydı çok iyi olacaktı da.
İnşallah atarlar, buradan duyuralım. İnşallah diyelim. Dua edelim.
İnşallah.
Her şey gönlünce olsun diyelim.
Aynen aynen.
Biz de yıllar yıl çok bekledik emekli olmayı filan.
Aynen.
Olduk Allah'ın izniyle. Görünen dağın arkası yakındır. Olur.
İnşallah biz de görürüz günleri.
Görürsünüz inşallah.
Şu köyümüzün manzarası çok güzel, yaşam çok güzel. Hele pandemiden sonra köye akın daha çoğaldı. Bakın şu evlerin hepsi yeni yeni yapılıyor.
Hmm.
Pandemiden sonra millet büyük şehirde yaşamaktan sıkılıyor artık.
Hapis gibi.
Aynen. Şöyle doğayla baş başa bir yaşam sürmek için.
Köy az boz değil. Havadan tut, yerleşim bölgesinden muhteşem bir yer.
Ee, çevre köylere bakınca en oksijeni bol, en mu- muhteşem manzaralı bizim köyümüzdür. Bak meşe ormanımız, çam ormanımız. Şu karşılarda ardıç ormanımız var.
Ardıç da çok şifalı bir nimet.
Evet, evet. Zaten yaylanın yayla olduğunu bilmek için ardıç ağacını görmek lazım. Ardıç ağacının olmadığı yer yayla değildir.
Ardıç ağacı her yönüyle akciğerlerimiz için muhteşem bir nimet. Bulunmaz bir nimet.
Oksijen, oksijen depomuz.
Evet, oksijen depomuz, çam olsun, ardıç.
Şurası karşı bizim arazimiz, ovamız.
Köy biraz yamada, ovanız bayağı var.
Evet, kurulumu kuranlar çok iyi düşünmüş. Yerleşimi yamaca doğru yapmışlar ki düzler, düzleri tarım alanını bırakmışlar.
Ova, ova. Öyle olması gerekiyor zaten.
E şimdi çoğu yerde bakıyoruz düz ovaya yerleşimi yapıyorlar. Ondan sonra bir sel geliyor. Bir şey geliyor, sel alıp götürüyor. Ama böyle bir yamaca şeye yapılmış olsaydı ne sel alır ne şey alır.
Düşünenler güzel düşünmüş zamanında, kurucular.
E, zamanında öyle.
Ya eski insanların aklı da muhteşemmiş ya. Onlar çok zekiymiş aslında.
Bak mesela şurada çok eski armutlu armut ağacımıza bak.
Armuda bak.
Allah Allah bu sene öyle bir verim vermiş ki.
Hüsnü Yusuf armuduna benziyor. Kış armudu, kış.
Evet.
Senin meşe ağacı görünüyor.
Daha ileride tarih, tarihi meşe ağacı.
İleride iyi.
Çok büyük meşe ağacımız var.
Meşe ağacı da uzun ömürlü bir ağaç. İncir, ceviz, zeytin.
Evet, evet. Sert, sert oluyor.
Evet, bu, burası da bizim arazimiz. Nohut ektik buraya bak. Nohutlarımız yetişiyor.
Ha.
Nohut yağmur olmadı ya. Yol ilk çıkanı yerdi, dövdük onu. Sonra çıkan da yine yetişecek.
Bak şurası da komşularımızın tavukları. Her türlü.
Vay, tavuk yapmak için birebir.
Evet.
Bunlar nasıl bir tavuk? Cok dediğimiz.
Bunlar değişik bir cinsi var.
Değişik bir cins ya. Buranın tavukları da farklı.
Evet.
Bu sene yağmur yağmadığından ekinler, nohutlar biraz daha küçük kaldı.
Evet, bu da bu sene kuraklık geçti. Kurak geçti. Ekinlerimiz, buğdaylarımız çok zayıf geçti. Su olmayınca zepselerimiz bile çok zayıf.
İşte benim bu seneki geldiğim yer bura. Benim bahçe bu.
Bu mu bahçen?
Bu. <laughs>
Güle güle ye inşallah. Kızına yakın.
Kızıma yakın. Zaten damat suluyor suyunu.
Ha. <laughs> E, damat Antalya'ya gidince kim sulayacak?
<laughs> Yine bunun babası var, onunla suluyoruz.
Ha. Yardımcı oluyor sana.
Evet.
Senin evde e, güzel yere yapmışsın. Bayağı bir ormana yakın.
Şurası bizim.
Yani.
Yok erkeğim.
Hak etmişsin ya.
Bizimki kafa dinlemek için bir yer.
Evet.
Gel kuş sesleri arasında. Yat, dinlen.
Şimdi benim
En azından araba gürültüsü yok. İnsan gürültüsü yok. Rahatça
damat buraya bir su vurdurdu sontaç.
Ha, son taş mı vurdurdun?
Evet, yüz metrede bir suyu çıktı. Suyu da çok şifalı bir su oldu.
Güçlüdür.
artizen yapıyor su.
Hı.
Motorsuz kendisi atıyor.
Kendi dışında atıyor.
Yolun kenarına hayret çeşmesi yaptık.
Ya, çok şanslısınız.
Evet.
Ben ömrüm boyunca bir çeşme yaptırmak istedim.
Evet.
Su bulamadım.
Evet.
Suyumuz bir de sıfır kireç. Çevre köylerden duyanlar, görenler hep geliyor. Çay suyunu, içme suyunu çeşmeden dolduruyorlar.
Mesela biz şimdi şey yapıyoruz ya bunu.
Ne iyilik yaptın da Rabbim sana kısmet etti? Ne iyilik yaptın? Nasıl bir dua aldın da?
Kimseye bir kötü, kötülüğümü düşünmez.
Ben ömrüm hani aklım erdiğinden bu yana
Bunun hanımı da kendisi de hiç hiçbiri sana bir bu ne diyorum, bu ne diyorum düşüncesi yoktur.
güzel düşününce işler güzel gidiyor.
Evet.
Çeşme yaptırmak istiyorum, su bulamıyorum. <laughs> Su yok yani.
Evet.
Bir su olsa çok özeniyorum. Yol kenarı. O zaman gana gana suyundan içelim bari.
Hı hı.
Şifa olur belki inşallah.
Su aktı mı ki akmış akmış Yusuf.
Şey, prefabrik değil değil mi?
Yok abi.
Ba, ben, biz de prefabrik yaptırdık. Ama seninki daha güzel olmuş.
Bizimki kiralıktan biraz daha özel bir şeyler yaptırdık da onun için.
Ee, neden dersen altı yüksek. Seninkinin görünümü daha güzel.
Biz altını kışlık üstünü yazlık diye düşündük.
Sizinki e, şimdi göreceğiz de karşıdan görünüşü bile mükemmel olmuş.
Çeşme bu işte. Bu kendisi akıyor dışına.
Allah. Şimdi bu articandan kendisi mi atıyor kardeşim?
Evet, bu artizan kendisi çıkıyor. Bir de çok sodalı gibi bir tadı var suyumuzun.
İçeceğim inan ki çok çok içeceğim.
Bazıları da diyor ki böbrek taşlarıma bile iyi geliyor diye söylediğin nerede var yani.
Ama sıfır kireç diyorsun ya.
Evet.
E, sıfır kireç olunca e, kireç tutmuyor. Demek ki iyi gelir tabii. Kireçleri dökebilir.
Çay, çaydanlıkların dibiyle bile böyle kalaylamış gibi yapıyor.
Ay <laughs> muhteşem. Bismillahirrahmanirrahim. Şifa niyetine içtim.
İnşallah.
İnşallah şifa olur. Hayrın da kabul olur. Bak burası yol üzeri ya. Gelen geçen içer.
Evet evet.
Bak çok susamıştım ben. İnşallah şifa olsun. Tarihi meşe ağaçların bunlar mı?
Bunlar işte.
Evet, bir de şurada var, çok büyük bir ağacımız var.
Sakın kesme kardeşim bunları.
O onlar kesilmez zaten.
Sakın. Şura şey de kurabilirsin. Yarın torunlara murunlara. Salıngaç falan.
Bu kapı açık mıymış?
Yani şöyle Fatih var ya.
Ha tamam. Ben kapı kapalı.
Evet ya, yeni yerleştiğimiz için elma ağaçlarımız yeni büyüyor. Ceviz ağaçlarımız var.
Yeni yeni bahçeyi güzelleştiriyorsunuz.
Aynen.
Biz de aynı yeni diktik. Elma, ceviz oluyor burada. Kiraz oluyor mu yaylada?
Evet oluyor.
Oluyor.
Ama Fethiye'de olmuyor.
Her, her türlü meyve oluyor.
Fethiye'de olmuyormuş. Kiraz Fethiye'de olmuyormuş.
O havasından olabilir belki. Şeyden burada oluyor.
E burası yayla adı üstünde.
Bizim zeytin, zeytinden başka her şey oluyor burada.
bin dört yüz rakım.
Bir zeytinle incir.
Şey,
Zeytin olmuyor mu?
zeytin yok burada. Don, kar yağıyor ya.
Heh, he, tamam.
Kar, yağ, kar yağdığı için olmaz. Şöyle armutlarımız var. Bakın. Çok süper.
Cins olarak armutlar, ağaçlar da değişik, yaprakları da değişik.
Evet, bunlar çeşit bir armut.
Kış armudu da vardır içinde.
Kış armutları o şey olanlar.
Hiç zahmet etme. Gökse hiç almayalım.
Gök değil daha başında siyahlaşmış. Bu sene az. Geçen çoğdu.
Bizim Anadolu'muzun insanının eli boldur ya. İkram etmeyi çok sever. Yeter yeter gel. Sadece bakalım bakalım cins olarak.
Şöyle bakın bizim armutlarımız süper.
Bir tanesini sen ye. Tamam. Teyzeme de vereyim.
Ye, kendin ye kızım ye.
Bir tane, hayır hayır bir tanesine ye. Farklı.
Tavuklarımız var organik.
Organik tavuk <laughs> besliyorsunuz. <laughs> Kümes. Tavuklar da temiz havada. Yumurta.
Evet evet.
E, bahçe. Hmm. Bak bu armut, bunun küçüğü biraz dağlarda oluyor ya.
Evet.
Bak sizde bu aşılı herhalde.
Bu, bu aşılı, bunun aşısız olanı bir ay sonra olur. Şu an değil.
Hmm, tamam.
Eylül'ün sonlarına doğru.
Dağda olanın aşılı olanı bu. Çok güzel. Sizin ev şu taban yüksek ve işçilik süper olmuş. Balkon yine ayrı. Bizim şu taban kafamız değiyor. İyi değil yani. Sizinki daha güzel olmuş. Güle güle oturun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sondajı da sulanıyor.
Suyumuz burada.
Ama atmasına ne dersin? Suyun fazlalığını atıyor.
Evet.
yüz metreden atıyor. Biz de böyle bir düzenek yaptık.
Düzenek. Ya kendi doluyor, atıyor buradan.
Evet.
Hmm, sen de böyle hünüyü bunun içerisine.
Böyle düzenek, düzenek yaptık. Aşağı yola gidiyor. E, komşularımız, köylülerimiz su ihtiyacını buradan karşılıyor.
Akarsu gibi, kaynak suyu gibi.
Evet.
Evet.
Süper bir şey. E bunu da Rabbim yerden yüz metre ne demek temiz. Hani burada yerleşim bölgesi yok üst tarafında. Hani toprağa karışacak kimyasal yok değil mi?
Yok, hiç kim, kimyasal yok.
Kimyasal yok.
Gereken tahliller yaptırdık biz buna. İçmeye çok elverişli.
Süper. Bahçeniz de güzel olmuş. Sizin patlıcanlar daha güzel dökmüş.
Bizim patlıcanlarımız ilaç yüzü görmüyor, gübre görmüyor. Yine yolda susamış. Ona bir su ikramı yapalım.
Evet. <laughs> Terledi mi? Sağ ol.
Maşallah suyun bolluğundan kendi atıyor. Bu muhteşem bir şey.
Evet, ben size bir, bir şey numune su vereyim.
Tamam.
Bir çay yapın, bir deneyin.
Tamam, gidince yapalım. Biberlerinizin cinsi de çok güzel dökmüş.
Yusuf o çok döken biber var.
Hı hı.
Bunu ben kendim, benim yetiştirdiğim fidan bu.
Hı hı. O eski ata tohumu.
Çok döken bu.
Ata tohumu.
Evet, eski domateslerimiz var. Eski ata tohumları. Organik dedin mi eski ata tohumları olacak. Böyle gübreli İsrail malı olmayacak.
Ha, helal.
Şey, şemdirini getir de.
Sirvi patlıcan.
İsrail'den getiriyor şimdi biz her şeyimizi. İsrail'den geliyor şimdiki domatesimizin tohumları, buğdaylarımız, yediğimiz her şeyi İsrail içine olan hileyi katıyor. Tohum satıyor, böceği katıyor. Evvel ömür boyu böcek görmezdik biz. Şimdi bu, bu, bu domatesin tohumu ta eski atalarımızdan kalan tohum. Bunlar. Eski atalarımızın, buna mor domates derler. Şimdi serada da oluyor bu domates. İçi öyle yeşil yeşil sert sert oluyor. Bu domatesin şeyini tutmuyor hiç. Bunun fidanını ben yetiştiriyordum bunlara. Diktiler bunlar da. Ben de balkonumda şey saksılarda yetiştirdim, bunlar dikti.
Ata tohumu değil mi bunlar?
Ata tohumları bunlar.
He, tamam. Kaybı, kaybolmasın ya.
İşte
Kayboldu gitti ya.
At, atalarımızın her şeyini yaşatmaya çalışıyoruz.
şimdi biz bütün dışa bağımlı olduk.
İşte
Aslında e, kendimiz üretmemiz gerekiyor. Kendi tohumumuzu, kendi gübremizi, kendi her şeyimizi yetiştirmemiz gerekiyor ama o yok bizde.
kahvaltılık çerimiz de var.
Yok.
La ilahe illallah Muhammeden Resulullah.
Gel kardeş gel. Çok güzel ev yapmışlar değil mi?
Aynen.
Gel. Biberleri sen mi dizdin teyze?
Evet, burada bak biberlerimiz.
Ee, biberleri benim kızım çizdi bunları.
Bamya.
Bamyayı kendi bamyasından toplamış, çizmiş. Bunları kendi biberinden toplamış, çizmiş.
Dolmalık biber.
Kışlık ihtiyacımız böyle karşılıyoruz.
Kışlık ihtiyacını. Hı hı.
Şu güzelliğe görüntüsü yeter. Şuna bakın be. Harika bir şey ya. İnce biber, uzun biber hepsinden dizmiş.
Evet, hepsinden, hepsinden.
Dolmalık.
Dolmalık orta yerlerinden dizmiş. Değişik bir dizim şekli olmuş.
Evet.
Şöyle ortalarından ortalarından. Evet.
Eşit eşit kurusun diye öyle çiziliyor.
Hmm, eşit kurusun diye.
Burada domates kurumuz da oluyor. Domateslerimiz de var.
Domatesi kıydı, onu oraya serdi benim kız.
Bakıp gelen bu yok.
Bak gel.
<laughs> He, güneşin evine sermiş.
Hmm.
Burayı sonradan mı yaptırdın şu önünü?
Hayır, bu bütün.
Bütün.
Evet.
Balkonu tabii yazlık yapınca çok geniş yapmışsın. Işık da yanıyor bu ara.
O sensörlü ısı, ısıya duyarlı ya.
Ha. Ha, anladım. Domates kurularını nasıl yarmış? Çevirecek gayrı bunları. Evet, şöyle. Şöyle şöyle çevirecek oralara. Doğallık kokuyor bak.
Evet.
Temizlik. Organik kokuyor her yer. Tarih. <laughs> Burada yeni dizmiş.
Tar tarlada çalışırsın. Ondan sonra yorulduğun zaman gelirsin şu meşenin dibinde şöyle çaydanlığımızı yakarız. Otururuz şuraya gölgede.
<laughs> Sizden keyiflisi yok.
Tadım. Aynen aynen.
Allah bozmasın.
İnşallah. Amin.
Tarihi meşe ağacınız bu mu?
Evet.
Üç çatalmış.
Üç çatal.
Üç çatal ve kocaman. Sakın bunu kesmeyin, kesmeyin. Buraya gene.
Tahminen bir asırlık var.
Kapandı.
Ha, tamam gidelim.
Efendim. Evdeyiz. Hı hı. Bakayım sana dönme. İyi, iyi, tamam. Tamam tamam.
Kızdılar bize, ben biliyorum da. Gidelim gayrı biz.
Evet.
Hakkınızı helal edin. Çok teşekkür ederiz.
Helal olsun. Çok, çok sağ olun.
Sağ olun, sağ olun.
Ayağınıza sağlık.
İzmir'e gelirseniz
Siz yine buyurun gelin. Birkaç gün misafir edelim sizi. Şu doğa manzarayı.
biz de size edelim. Buyurun gelin. Dağ dağa kavuşmuyor. İnsan insana kavuşuyor.
Evet, evet.
İnşallah geleceğimiz, geleceğinizde tabii ki haberimiz olsun, misafir edelim biz de sizi İzmir'de.
Bir kahvenin kırk yıl hatırı varmış.
Olur mu teyzem?
İnşallah kızım, inşallah. Hayırlısı.
Seni kocaman kocaman öpüyorum. Rabbime en güzeline emanet ediyorum. Bize müsaade gayri, acelemiz var.
İnşallah kızım.
Gülsen Hanım acele diyor haklı olarak.
Size hayırlı yolculuklar kızım.
Tamam.
Acele olmasa sizi göndermeyeceğiz ama
Oldu.
Yok acelemiz var, sağ ol.
Ya şimdi eşe, inşallah başka zaman.
Biletimiz alındı.
İnşallah.
Yine geniş bir zamanda inşallah nasip olur da gelir.
İnşallah.
Şu meşenin gölgesinde inşallah bir gün bir çay içmek nasip olur.
İnşallah olur, belli olmaz ya bu tarafa. Ee, biz çekimciyiz. Olur, olur mu olur yani, hiç de belli olmaz. Kimse bilmiyordu benim buralara geleceğimi ama geldim.
Evet, evet, evet. Her şey nasip mesele.
Çok memnun kaldım. Teşekkür ederim her şey için.
Biz de teşekkür ederiz. Bak daha ardıcı ağacımız.
Tarihi ardıç ağacı ki gövdesinden
Ardıcın gölgesinde oturacaksın bir kere. Bir kere.
hiç zararı da yok, biliyor musun?
Hiçbir zararı yok, faydası var.
Hiçbir zararı da yok.
Oksijen boldur.
Oksijen bol. Ardıç ağacı. Hadi. Evi güzel yere yapmışsın.
Evet, buraya da yapabilirdik ama ben mahsus yukarı yaptım ki havadar olsun. Şu karşı manzarayı görebilelim diye.
Karda yağmurda seyret gayrı.
Aynen. Kışın daha zevkli olur. Ağaçları, karlar yağdı mı bembeyaz. Kart, kartpostal gibi olur yani.
Her yer gelin olur. Şimdi suları bize veriyorum, çay pişireceğiz.
Evet. Bir deneyin, memnun kalırsınız.
<laughs> Memnun kalırsak belki kargo ola deriz.
Aynen.
<laughs> Tabii şaka da neden olmasın, şifa olacaksa belli de olmaz.
Ya sen şurada ileriden dönüp gelebilirsin.
Oradan dönemem Yusuf.
Döner döner.
Oradan dönemem. Kapıyı örtelim mi, dönecek mi hemen?
Ben kal, kalacağım.
Ha sen kalıyorsun, tamam.
Bilmiyorum.
Hoşça kalın. Hadi görüşürüz.
Fatma, Medine'ye selam söyle. Hadi Ülker'e bak.
<laughs> Hadi teyzem, hoşça kalın.
Haydi kızım haydi.
Hadi bay bay.
Güle güle. Allah'a emanet.
Bekliyorum,
Hadi bay bay.
Hayırlı yolculuk.
tamam mı?
Hadi bay.
Ee, Afyon'dan çok yakın bizim köy.
Bay bay. Hmm.
Haberleşiriz.
Kuzum benim.
Ha yakın. Ha ha çok yakın, tamam.
Kuzum, kuzum.
Hadi hadi. Kocaman kocaman saygılarla, sevgilerle kalın.